Merhabalar, Karavanın Rotası kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğra. Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kış ayların bitmesiyle bahçedeki ot savaşlarımız başladı. Bunun için de geçen yıldan beri kullanmış olduğum Kiwi marka ufak şarjlı çim biçme makinesini size tanıtacağım. Kutunun içerisinden bu parçalar çıkıyor. Bir tane çim biçme aparatı, bir tane dal kesme aparatı çıkıyor. Bu bahçenizdeki yeşil dik sürüm dediğimiz veya ufak çam ağaçlarının dallarını kesebiliyorsunuz. Şarj aparatı çıkıyor. Adaptörsüz geliyor. Kendi telefonunuzun veya karavanınızdaki portlara takarak ürünü şarj edebiliyorsunuz. Takma yeri şurada. Sistem otomatik şarja geçiyor. Şurada ışıklandırmaları da var. Yeşil, sarı, kırmızı diye. Ona göre de takibini yapabiliyorsunuz. Ürün hafif, çok ağır bir ürün değil. 1 kilo belki var, belki biraz daha fazla. Kontrollü, ürün çok bu konuda başarılı. Buradaki mandala takılı olması gerekiyor. Üstteki mandalı itip altta dokunduğunuzda sistem çalışıyor. Şu an çim biçme makinesi aparatı takılı üründe. Şarjı da 1 saat, 1 saat 5 dakika kadar gidebiliyor. Çok kalın bir şeyler kesmeye kalktığınızda çimleri biçerken ayrık otların bazı kökleri çok böyle ağaç gibi oluyor. Onlara geldiğinde ürün takılıyor ve duruyor. Şu mandala basarak ürünü çıkartıp temizlemeniz gerekiyor. Ürünün nasıl çalıştığına ve nasıl kestiğine bir bakalım.